Last Game Eater'dan herkese tekrar merhaba, ben Emre ve yeni bir oyun vakti videosuyla karşınızdayım. Bugünkü oyun vakti şeyindeki oyun, <tsk> öf ne kadar devrim okudum, neyse. Bugünkü çekeceğim oyun Call of Duty 1. Hard disk'te gezinirken gördüm, yani şeyde buldum. One Jot yazıyordu. One Jot, yani One Jot Call of Duty 1. Oyun sesi de gelmeyebilir. Birkaç tane oyun çekme programı denedim. Onlarda da sesini kaydedemedim. Benden bir sorun olabilir. Ama ne olur ne olmaz diye belki kaydeder. Sesini kısacağım ben. Halen ses çok fazla. Oyunu neyde oynuyordum ben? Gözükebiliyor mu? Sanırım gözükemiyor. Oyunu normalde oynuyorum yani. Türkçesi normal. <laughs> Bilmiyorum ama ortalardan birini seçmiştim. O bizim asker mi? Sen bizden misin koçum? Senin silahın daha güzel. Yok lan, benimki daha güzel. Hatırlıyorum da küçükken ben buraya geçene kadar ölmüştüm küçükken. Hatırlatmak isterim. Şimdi çok kolay. Küçükken bunları bilmiyordum. Dalıyordum, ölüyordum falan. Bir de küçükken en zor da açmıştım. Şimdi helikopterle bizim askerlerimiz düşmesi lazım. Ben bu oyunu bitirdim bir kere ama size de çekmek istiyorum. O yüzden çekiyorum yani.
Küçüklüğümden aha Skype'ten biri bir şey yazdı ya. Yazmadı da şey yaptı. Ha kaç. Oyun sesini inşallah duyuyorsunuzdur. Ya da inşallah benim sesimi duyuyorsunuzdur. Oyun sesini de duyun, benim sesimi de duyun. Allah Allah. Seni döverim çocuk. Azıcık mouse hassasiyetini arttırayım. Bu çok arttı sanırım. Ah sıçtım ağzına. Ha ha ha. Tekli kullanacağım lan. Koşun koşun koşun. Kır kapıyı. Tak. Bombaları kullan diyor. Biz de bombayı kullanırız. Ha, kaç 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 kaç. İki askerimiz öldü. Allah'ım. Seni sıçarım babana. Tankım ben koçum. Cam var, o yüzden böyle koşabiliyorum. Nerede lan camlar? Allah'ım. Cam var diye koşuyordum ben. Ha varmış. Sıçarım. Yoksa biraz kar. Her yerde Allah'ın izniyle. Bu oyun multiplayer oynanabiliyordu sanırım. Çok oyuncu, evet. Multiplayer oynanabiliyor. Mustafa ile çekmek isterdim. Mustafa da geldi. Bir gün kalacak gidecek ama. Onunla çekmek isterdim ama kulaklığı yok çocuğun. Yazık. Nereye gideceğiz? Kulaklığı köyde kalmış. Köye gitti. Bir gün içinde kulaklık kalmasın yani. Yazık çocuğa. Neyse nereye gidiyoruz? Buradan girdik. Şuradan geçtik. Şunu da alayım. Yazık ya, bunları öğren. Seni sıçarım. Ananı şarap çanağına. Çıkar lan içine. Öldü sen.
Evet. Of hemen neyse. Evet, devam ediyoruz. Şuradan nereye gideceğiz onu daha çözüm. Heh, buradan. Yani görenler bana salak demiştir kesinlikle. Nasıl bitirdin lan? Ananı satayım. Koş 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 koş. Buradan başka bir yere gidiyoruz ve burada sanırım bu round bitiyordu. Evet. Diğer düzey diyelim. Yani oyun çok güzel işte, yani ne diyeyim yani ben hard diskimde buldum. CDK'yi de yanında Jod yazıyordu. Oho beni yazıyordu böyle. CDK yazıyordu orada. Oho beni yazıyor. Okey beni. Ha, neyse işte söylediğim gibi güzel oyun işte, size tanıtıyorum. Oyunu da bitirdim. Birazdan son bölümlerini açarım. Son bölümünü açarım. Yani unutmazsam. Kayıtlı haritalardan. Of aman tanrım. Yeni oyun deyince kayıtlı haritalar gidiyor mu onu bilmiyorum. Gitmiyorsa açarım. Allah, deprem oldu dışarıda. Allah'ım. Uslan. Uslan. Al geber. Yarattık. Bomba da çok iyi kullanırım. Şurada tank var. Lanet olsun. Ben o tanktan neler çekmiştim küçükken. Of. Deliriyordum lan. Yapamıyorum diye. Bomba at şerefsiz. Lan Skype açıldı. Allah'ım. Skype'ine Skype'e tıkladım yanlışlıkla. Lan mermi bitmiş. Ben geldim boşlar. Seni sıçarım. Sana sıçarım çocuk. Halen çektiriyor ya. Küçüklüğümün korkusu tank. Heh. Buna binebiliyor muyuz? Hiç denemedim var ya. Yok, binilmiyor. Yemedi. Ya yemedi. Neyse. Hop.
Hadi bin. Bu arada 150, 250 abone. 150 nereden çıktı ya? Aman. 250 abone olduk. Çok sağ olun. Öl öl öl. Allah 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 Allah. Destek ateşi. İnşallah videoyu kaydediyordur. Fraps'ın bu aralar sorunları var biraz. Ne gibi sorunlar? Sevgilisinden ayrıldı Fraps. Fraps Bandicam'dan ayrıldı. <laughs> Hayır. Yani 12 dakikalık video kaydediyor. Sonra yeni bir videoya başlıyor işte. Ben onları birleştiriyorum falan filan. Video kaydetmesinin sebebi de bu zaten. Birleştirmek çok uzun sürüyor. Hop hop. Mustafa köyde train videosu çekmişti ama onları koymaktan pek yana değilim aslında. Sesi falan çok az çıkmış. O da yani koymadan pek yana değil. Baktım izlediğim videoyu sesi az çıkmış, oyun sesi fazla çıkmış Mustafa'nın sesinden falan filan. Abi sen düşman mısın? Ha, seni ben bizim askerlerden lan! Allah'ım! Şey yok muydu burada? Dipçik yok muydu? PD'ye bağladım. <laughs> Şu ha, yanlışa bastım. Allah! Şuraya bir bomba sallayayım. Uhu, tak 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 tak. Seni döver anana satam. Vurma vurma, tamam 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 tamam. Ah, healinglendim, tamam. Yani oyun oynarken ben savaş oyunları falan oynarken pek şey yapamam. Yani konuşamam. Yani oyuna konsantre olurum. O yüzden mahsur görün. Siz kimin adamını tarıyorsunuz lan? Geçilmiyor buradan Allah'ım. Teknenin mermisi bitti ya. Üf, en güzel silah.
Bomba koyuyorum. Bu yani başladığımın önünde eğitim vardı. Eğitim çok sıkıcı yani. <laughs> Yapmasa bile gerek yok. Ama yapmadan geçemiyorsunuz. Ben onu size göstermedim. O yüzden oynadığınızda azıcık bir İngilizce ile bile çözebilirsiniz. Eğitimi kolay. Ben zaten eğitimi size bir kısaca anlatayım. Başta şeyler var. Posterler var eğitimin orada. Posterlere bakıyorsunuz. 5 tane 6 tane falan poster vardı. Posterlere bakacaksınız. Yani çok manasız bir şey. Herhalde işsizlikten koymuşlar. Dipçik. Ah öldüm. İşsizlikten koymuşlar. Onu. Gerek yoktu aslında yani. Posterlere 5 tane postere bakın dediler diyorlar. 5 postere bakacaksınız. Sonra bir parkur var. Onu bitireceksiniz. Sonra silahlar var işte. Silah test edeceksiniz. O kadar yani eğitim. Bomba falan işte. Ha niye vuruyorsunuz ya? Ben onları sinsice öldürecektim. Patlatıyorum. Geçin. Evet anladım. Oh patlattım ben de. Allah Allah Allah. Uhu. Nereden vuruyor lan bu piç? Hadi. Çıkın çıkın. Çekilin lan. Veya bilgisayarım şey olsa yani yenisini alsam bilgisayarın Payday videosu çekeceğim. Payday'de Heist indirimden Steam'den kapmıştım. Patladı. Uçtu havaya. Neyse. Burada asker olması lazım. Yok mu? Şu odanın içinde var. Tarama tüfeği hazır tutayım. Yok mu? Olması gerek. Allah! Lan kapak gibi çıktım. Akşam şu anda bir şey göremiyorsanız. Oha havadan adam iniyor. Bizden miydi? Bizden sanırım. Havadan inenler bizden ya. Hua. Neredesiniz? Ateş. Ateşte mermi dolar mı acaba? Ateşte böyle mermi değilirsek. Tam işlerinden mermi soktum. Oy anana satayım. İşsiz. İşsiz. İşsiz.
Ah, ah vurma. Dipçik ölmüş. Hu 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 hu. Tak. Tak. Lan vur. Gelsene ama. Şerefsiz. Kaçın. Öleceğim. Uhu. Neyse. Bombayla dipçik atayım sana. Hı? Ha? Ha ha. Ha. Al. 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 Al beynine beynine. Al beynine beynine. Al beynine. Al beynine. Al beynine. Cana gidiyor mu? Lan. Yazmayayım bir şey. Nasıl geliyorsa ya, rahatsız etmeyin diye yazdım. Ay. Ay, neyse. Midem de bulandı. <laughs> Başım ağrıdı. Kaç saattir bilgisayara bakıyorum. İlla kendi Skype'ına bakan vardır. Bakmayın. Ah. Ya da yoktur. Olabilir. Olmayabilir. Allah, bomba patladı. Saldırı. Tecavüz. Oha, buradaki canlar ne ara geldi? Neyse gelsin. Bizim için daha iyi. Buraya mı giriyoruz? Salak mıyız lan? Ha, zil çaldı. Neyse, bu videonun da bu kadar yapalım. Evet, bu videonun da bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yok. Videoyu beğendiyseniz like etmeyi, yorum yapmayı, hepsinden kanalımda subscribe olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Çok hızlı söyledim. Kapı çaldı. Bay bay.